Fikir Turu'nun dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihli Anlaşılmak Ayıp mıdır? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Bircan Çelik, seslendiren Deniz Utku Karataş. Bir metni yorumlamak, sözcükleri yorumlayarak o sözcüklerin neden bu şeyleri değil de şu şeyleri yaptığını açıklamak demektir der Umberto Eco Açık Yapıt'ta. Bu mantıkla yazının alımlanması doğru bir çatının kurulmasına destek olur. Anlam ve karşıtı anlamsızlık kavramı edebi metinlerde alanına göre farklı algılanırken, bilimsel metinlerde sözlük anlamıyla algılanır. Bazen yazar metnine duygularını, ideolojisini, yaşam pratiğini katar ve bir nedenle anlatmak istediğinin dışına çıkabilir. Belki de bundan yazar metne okur gözünden de bakabilmeli, dilsel olduğu kadar anlamı genişletme aşaması da estetik olmalı. Bir edebi metinde mantıkla çelişen bir durum varsa, biçim ve içeriğin okura sunulan kadarına koşullu bakmak gerekir. Zıtlıkların anlam ilişkisine göreceli yaklaşılırsa yeniden farklı bir üretim söz konusu olacaktır. Yazar okuru düşünmek zorunda mıdır? Dille yaratılan açık ya da kapalı yapıtların algıya açıklığı, modernitenin yönlendirmesiyle gerçekleşen bir doktrin değildir. Eser okura uygunsa estetik haz verir, bu doğru. Fakat yazar metni yaratırken okuru düşünmek zorunda mıdır? Bence değildir. Buna yazarına göre de değişkenlik gösteren bir durum olarak bakmak gerek. Sanatsal metnin yapı özelliklerini okur duyumsamak ister, öğretide de açıklığı tercih eder. Dolayısıyla özgün metinlerde hem entelektüel, tartışılır doyuma ulaşma arzusu hem de arınmanın lezzetine varma istenciyle yola çıkıldığını düşünmek olası. Bazı yapıtlar okuru merkeze alarak estetiğin sınırlarını geniş tutabilir. Başka bir açıdansa yazın insanının ben ürettiğim metni ne kadar karmaşık yazarsam değeri o kadar kıymetli olur düşüncesiyle kalemi eline aldığını düşünmüyorum. Cöntürk ve Çağının Eleştirisi. Eleştirmen ve yayıncı Hüseyin Cöntürk bir yazısında şöyle diyor. Dile uymayan felsefi yazılara anlaşılmaz denir. Saçma da denebilir. Uyanlara anlaşılır ya da anlamlı denir. Felsefede dilin mantıksal bütünlüğünü önceliyor Cöntürk. Ayrıca Çağının Eleştirisinde ikinci cilt, şiir konusunda anlamsız ve anlamlı yazan yazarlar üzerine deneme yazıları da mevcut. Çağımızın edebiyat ürünleri neredeyse postmodernizmin dayattığı değişim sürecine uygun temellendiriliyor. Bildiğiniz üzere postmodernizm, modernizme bir tepki olarak doğdu. Elbette modernitenin ilkelerine aykırı olması çok doğal. Genelde bu durum kurmaca metinlerde karşımıza daha çok çıkıyor. Genç okur yazar içinde bulunduğumuz çağı şekillendirdiğine ve daha çok bu kültürden yararlandığına göre, kurmaca, fantastik, film senaryoları dahil bunları gerçek dışı, anlamsız saçma, bilinç sapması ve benzeri olduğunu söylemenin ve var olana karşı çıkmanın da bir faydası yok gibi. Burada sorunlu olan çağ ve dayatılan uygarlıklar olduğunu düşünebiliriz.
Şiir hakkında çok duyduğumuz bir yargı vardır. Bu şiir şimdi ne anlatmak istemiş? Ben bir şey anlamadığım gibi şiirin keyfine de varamadım ve benzeri. Şiir sanatı üzerine yazılar ve şiirler her zaman eleştirilere açıktır. Metnin temelinde bir muğlaklık, anlamsızlık, açık ya da kapalılık olsun olmasın, her daim tartışılmıştır. Çünkü hiçbir metin anlaşılmamak üzere yazılmamıştır. Zaten şiirin bir şey anlatmasını beklemek hatadır. Arızalı bekleyiştir. Bence bu duruma okur sorunu olarak bakmak daha akılcı. Yazar da okurunu şuur altından harekete geçirecek metinlerin yolunu yordamını bilen biri ise eğer, böyle metinlerin karşılığı yeniden üretime açık olacaktır. Sözcüklerin anlamları yoktur. Yazının anlam ve anlamsızlık, anlaşılırlık ve anlaşılmazlık üzerine seyrini dönüp dolaşıp şiire getirmezsem olmazdı. Sözcüklerin anlamları yoktur, kullanımları vardır diyor G S Ciro. İlhan Berk ise iyi bir şiir direticiliğe, buyrukçuluğa, tek anlama her zaman kapalıdır. İyi bir şiir yalvaç sözü gibi çok boyutlu ve bütün yorumlara açıktır. İlhan Berk şiirini ve bazı şairlerin şiirlerini anlamsız, saçma, anlaşılmaz olarak ifade edenlere yanıt yine şairden geliyor. Bir şiire bombalar yerleştirilmeli. Ses bombaları, kulak istiyor bunu. Bir nevi ses ve müziği anlamadan önce yeğlediğinin işaretidir Berk'in söylediği. Ece Ayhan şiiri de anlamsız, saçma ve anlaşılmaz odağında en çok tartışılanlar arasındadır. Genç kuşağın şiirinde en çok tartışılan, anlaşılır ya da anlaşılmazın poetikasına ise hiç girmeyeceğim. Keza kuramsal poetikası henüz temellendirilmiş değil yeni şiirin. Şiir metinleri üzerindeki yargılara, anlaşılan ya da anlaşılmayanın üstünlüğü üzerinden düşüncelere, göreceli yaklaşmak yeni düzenlemelere de alan açacaktır düşüncesindeyim. İyi yazılmış kötü bir metni sevebiliriz. Eğer tesadüfen yolda karşılaşıp el ele tutuşan benzemeler değilse. Ancak buradaki samimiyeti dil üzerinden deneyimleyebiliriz. Var olanı yıkmak. Anlam, kafalarımızın içindeki tesadüfi bir süreç değil, kurallarla yönetilen toplumsal bir pratiktir der edebiyat ve kültür teorileri uzmanı İngiliz akademisyen Terry Eagleton. Yazar düz yazı için söylemiş olabilir bu sözü. Değilse şiirde bütün kurallara karşı çıkarak, var olanı yıkarak, anlamsız denilen bir metni bile meşrulaştırma özgürlüğü olmalıdır şairlerin. Sözcüklerin anlamı her daim özgürdür. Bunun yanında belli başlı anlam kurallarına başvurmama hakları vardır yazarların. Bu duruma en iyi örnek yeraltı edebiyatı olabilir. Yazar bile isteye fantastik kurgunun içerisine okuru çekebilir. Fakat yaratının fantastik olması, bütünün kural dışı, dili yıkan bir metin olması demek değildir. Bile isteye böyle bir gövde üzerine kurulan metinlerin anlaşılmazlığı ya da saçmalığı tartışmaları ise okurla ilişkili bir durumdur. Bilinçli ve seçici okur, metni yeniden inşa edecektir. Sanatsal metin, bilimsel metin.
Sanatsal metinler soyut olana ulaşmak için vardır. Bilimsel metinler kuralcıdır. Sanatsal metinlerin anlam tutamakları temel anlam dayatmalarının dışında değerlendirilir ve yeni anlam tutamakları önermesi açısından da önemlidirler. Dilin yarattığı sanat yapıtları görülebilen, sözcüklerin çözünürlüğü, eğretilemeyle de sürüklenebilen olması tercih edilir. Bu bir kuralsa eğer, yazarın ürününün sınırlarını çizdiği biçim, okurla uzlaşma sorunu yaşayabilir ve metin amacından da uzaklaşmış olur. Ancak unutulmamalıdır ki, sanatsal yapıtlara dayatılan bütün kurallar görecelidir. Bilimsel metinler bilgi vermek ve öğretmek için üretilmişlerdir. Edebi eserlerin farklı dalları, kendi üslupları ve kuralları içinde değerlendirilebilir. Şiirse algının, dille doğru yapılandırıldığı sürece soyuttan somutluğa ulaşır. Algıya uzak olan şiirin çatısı, temeli nice olur? Kuramsal yanıyla tartışılır bu. Şiiri ise tanımlayamayız. İşlevi kendindedir çünkü. Şiir sorun çözmez ki, adeta sorun yaratır ve tanımlayarak o üst dile sınır çizemeyiz. Garip ve İkinci Yeni. Türk şiirinde anlam ve anlamsızlık tartışmaları Garip Akımı ve İkinci Yeni şiirleri üzerine hararetli bir şekilde yapıldı, kitaplar yazıldı ve hala bu tartışmalar edebi otoritelerce sürdürülmekte. Bilindiği üzere Garip Akımı, modernizmin getirisi olan avantgard şiirle, eskinin yerine farklı anlayış ve yöntemlerle geldi. Yıkıcı, baş kaldıran, anlamsız, anlaşılmaz, saçma, sansasyonel denildi bu şiire. Geleneğe karşı olan garip şiiri, o güne kadar hiç görülmemiş sanat olayı olarak bin dokuz yüz kırklı yıllarda Türk şiirinde yeni bir alan açtı. Bugüne kadar hiçbir şekilde şiir yoktu dedi Orhan Veli. Şiirde benzetmeyi, mecazı, musikiyi, imgeyi, ölçüyü, anlamı ve şairaneliği bütünüyle dışladıklarını bir manifestoyla Garip kitabında duyurdular. Ahmet Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalar yazısına kinayeli dizelerle Orhan Veli karşı çıktı ve diğer garipçiler de destek verdi. Eleştirilen yazıda ne diyordu Ahmet Haşim? Şairin lisanı nesir gibi anlaşılmak için değil, fakat duyulmak üzere vücut bulmuş, musiki ile söz arasında, sözden ziyade musikiye yakın, mutavassıt bir lisandır ve ayrıca şiir bir hikaye değil, sessiz bir şarkıdır. Anlam araştırmak için şiiri deşmek, şakıması yaz gecelerinin yıldızlarını titreten zavallı kuşu eti için öldürmekten farklı olmasa gerek. Et parçacığı susturulan o büyülü sesin yerine geçebilir mi? Demişti şair. Haşim'in poetikası önce sesi ve müziği duymalı ve hissetmeli ilkesi üzerine kurulmuştu. Anlaşılır ve anlaşılmaz şiir, kapalı açık şiir üzerine tartışanları da bilgisiz diye tanımlıyordu. Anlaşılırlık, anlaşılmazlık ve açık yapıt. Sonuç olarak yazının odağı, edebi yapıtların nasıl algılandığı ve anlaşılırlık, anlaşılmazlık üzerine. Kuramsal, fantastik, bilimsel ve şiir sanatı, Umberto Eco'nun açık yapıt kavramları üzerinde metinlerin inceleme alanına girmeden kendi bakış açıma göre olasılıkları, ikircilikleri bu havuza dahil ederek değerlendirdim. Eco, sanat yapıtlarında neyi nasıl anlamalıyız sorusunu da kendimize sormamızı istiyordu.
Yorumların ardışıklığına, bakış açılarının evrimine olanak veren ama aynı zamanda bunları düzenleyen yapısal özelliklerle donanmış bir nesne demesi üzerine metin ve okur diyalektiğini sanat yapıtlarında farklı açılardan izlendiği ve algılandığı oranda estetik değer kazanabileceğini savundum. Yapıtın anlaşılır, anlaşılmaz, kapalı açık farklı kavramlar, kavramları bireysel müdahaleye açık, ancak eleştirilerin biçim dışı, yapıtın ve yazarın değeri üzerinden acımasız, yersiz yaklaşılması, edebi olmadığı gibi etik de değildir. Yapıtlar sonsuz okumalara açık olmalı, hayal gücünü harekete geçirmeli, belirsizliğin, kapalılığın bile kusursuzluğu okuru etki alanına almalı, tek anlamlılık metin dışında bırakılması gereken bir durumdur. Yapıtlardaki kodlar, alımlayıcı tarafından çözümlenebilmeli, böylece eserlerin yeniden üretilebileceğinin yolu da açılmış olur demeye çalıştım. Yapıtların kuramsal alanı ise akademik çalışmaların bu konu üzerinde uzlaşmasıyla vücut bulacağını düşünüyorum.